Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nestaîn. Bakara suresi 2. ayetinde bulunan la raybe fihi de uygulama yapacağız. La harftir. Amil lafzı temailerden kendisinden sonra gelen ismi nasb haber ref eden iki isim, hani iki isim de amel eden önce nasb sonra ref ediyor. Harflerden sekizincisidir. Kendisinden sonra gelen iki isim de amel edecek dedik. Raybe kelimesi amel edecek dedik. Bu amel yönü. Kendisi harf olduğu için hiçbir amilden etkilenmez. Onun için mamul olmuyor. Mamul olmadığı için i'rab yönü yoktur. Raybe kelimesi isimdir. Fetha üzerine mebnidir. İlerisinin konusudur. Mahallen mensup la'nın ismidir. Bu şekilde. Fihi, fi harfi cerdir, hi mecrurdur, damirdir. Mahallen mecrur olduğunu biliyoruz. Cerle mecrur, mahsuf olan bir şey mutalik hasılun sabitun gibi la'nın haberidir. Bu şekilde. Bu şekilde haber olacak.